Osman'ı gördüm ya. Os- Osman. Osman. Osman karaktersiz. Şşş, ne var abi ya, bırak beni ya. Osman. Oğlum sende ne anlarımız var lan. Sen niye böyle beni bırakıp gidiyorsun artık? Yani hiç yüzüme bile bakmıyorsun ya. Abi yeni abdest aldım, namazdan çıktım, benim ağzımı bozdurma. Hadi git buradan. Osman alacağın olsun. Daha da gelmiyorum yanına. Gelmezsen gelme abi. Bari abi deme lan şerefsiz. Evet arkadaşlar, Osman'la burada da bozuştuk ya. Bozuşuyoruz bununla. Biz sürekli bozuşuyoruz ya. Evet arkadaşlar, burada ne bir görev varmış bakalım. Bu ne lan? Terzi dükkanı mı? Üstümüze göre bir şey var mı terzi? dört yüz seksen akçe nedir lan? Ya bırakın ya. Param yok param. Dayı sizin için fedailik yapıyorum. Bana akçe soruyorsun. Yazıklar olsun size ya.
Evlat bunun vergisi var, zartı var, zurtu var, mecbur yani.
Vergi icadı oldum ya. <laughs> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, şurada bir görevimiz vardı. Oraya, oraya doğru koşayım bari. Şu koşunun asilliğini yaşayarak. Selamın aleyküm.
Aleyküm selam evlat.
Dayı sen selam alarak yorulma ya. Anca, anca gidersen. Baba baba takıldı dayı, takıldı ya. Baka girdi dayı. Evet burada ne varmış bakalım. Rami'den savunmasız gariplerin mallarına çöken bir çete var. Tamam ben çökerim. Ben onlara çökerim abi. Nerede o çete, nerede? Çeteyi bana bir gösterin bakayım. Akşam toplanıyorlarmış mahalle arkasında arkadaşlar. Yalnız yani hayırdır yani ha. Hayırdır. Ha, burada, burada ben varım ya. Merhaba dayı. Burada ben varım ya. Benim olduğum yerde. Bilerek yavaş gidiyorum arkadaşlar yani. Yürüyüşümden bir nasiplensin de silah çekmişim benim. Dayı elimde silah var. Yani o cesaret nereden geliyor yani? Yanımda dolanıyor. Kaybol lan. Yerimden yürü. Şöyle bir bakalım mı? Neredeymiş? Yanlış gidiyoruz. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Şimdi sessiz olmam lazım. Çıkın lan dışarı. Anam çıkmayın lan, çıkmayın. Dur dur dur, bekle bekle bekle. Aslan bu kadar hızlı dalmaya ne gerek vardı ya? Bir indireceğim hepinizi. İndireceğim, indireceğim. Tepeye de biri inmiş bak. Tepeye, tepeye de biri çıkmış. Çömel lan, çömel. Dayak yiyeceğiz. Şunu, şunu da indir. Şu tepedeki, tepedeki beni mahvedecek. Evet arkadaşlar bunlar. Aha, aha. Aha, teslim mi oldun sen? Teslim mi oldun? E ne yapalım biz sana şimdi? Şerefsiz. Öyle herkese zulüm yap yap sonra teslim oldum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir duruşumuzu bir düzeltelim ya. Duruşumuzu bir düzeltelim. E şuradan bir can alalım. Canımı çıkarırlar. Şerefsizler ya. Lan lan şşş. Oğlum bir can aldık Allah'tan ya. Nereden saldırıyorsun lan sen? Sen nereden saldırıyorsun? La oğlum atçı dur. Bırak beni bırak. Durumlar karışık, beni bırak. Durumlar karışık, beni bırak. Sen ne yapıyorsun? Çatıdan sıkmalar falan. Sen eşkıya mısınız lan siz? Eşkıya mısınız lan?
Evet arkadaşlar bunlar eşkıyaymış. Onu anladık. De canımızı bitirdiler ya. Bir can bulmam lazım benim şimdi. Bir tane daha koysalar ölürüm herhalde ya. Bakayım şöyle neredesiniz lan? Görüm, görmeden çıkmıyor. Teslim olma aslanım. Teslim olma. Teslim olma devri bitti. Bak işte. Evet arkadaşlar mecbur baştan başladım. Şimdi hızlı gideceğim ya. Buraları bir atlatalım hemen. Ey ulan var mı bana yan bakan? Dayı sen bakar mısın?
Yok evladım git buradan ya.
Sen kardeş bakar mısın ya?
Abi bende miyop var miyop.
Yani.
Bakmam abi.
Aferin, akıllı ol akıllı. Ya ama hemen canımız gidiyor. Bu nasıl bir oyun arkadaş ya? Geber lan sen. Teslim olan. Bir, birazdan geleceğim şimdi. Birazdan geleceğim. Şimdi aslan parçası. Şş, bak şşş. Gebertirim vallahi. Şurada var. Eşkıya var. Eşkıya. Onu da öldürdüm arkadaşlar. Evet şimdi teslim mi oldunuz arkadaşlar siz? Siz sen şimdi teslim mi oldun arkadaşım? Sen kim teslim oldu dedi. Geber. Sen hala hiç teslim olmaya niyetin yok. Seni öldürmek farz oldu. Şimdi geliyorum sana doğru. Dayı son bir sözün var mı? Eşhedü enne. Geber lan sana. Eşhedü enne bile dedirtmeye gerek yok. Ateist, putperest. Gelmiş bir de artist yapıyor bize. Ama bir, bir, bir atladı lan çatıdan. Bana öyle geldi. Ama buradaymış. Ya ama ben öldürecektim. Allah Allah. Evet arkadaşlar ölüp ölüp diriliyorum. Biz bir ölürüz bin doğarız. Sürekli ölüp ölüp diriliyorum böyle. Bu şekilde gene geliyorum. Bu sefer arkadan şey yapacağım. Taktik değiştirdim. Benim bunlar yoksa iç edecekler ya. Çatıdaki şerefsizleri bir bulabilirsem. Çatıdaki şerefsizler önemli olan. Onlar fena tepeden tepeden saldırıyorlar ya. Çatıdakiler hemen çıkmış mıdır lan? Ya bakayım bir çatıya bakarak gideyim. Bakın mesafe uzak diyor. Geber. Bu sefer gayet iyi gidiyorum arkadaşlar. Nereden sıkıyorsun lan sen? Oradan çıkmak, oradan sıkmak yasak arkadaşlar aslanım. Bak bak ben, ben seni göremiyorum ama sen beni ne hikmetse görebiliyorsun ya. Böyle saçma bir şey görmedim ya. Sen ne yapıyorsun lan? Uçmaya mı çalışıyorsun lan orada? Uçmayı mı öğreniyorsun lan? Evet, evet başka nerede? Şş, yavaş yavaş bas. Yavaş yavaş. Baba bak. Hep çatıdalar arkadaşlar. Hep çatı. Oğlum siz çukurun çatı tayfasından mıydınız ya? Seni öldürmek farz oldu aslında. Sen sünnet yapmaya devam et. Evet şu arka taraftaki çetelere de çökelim. Şurada bir, biri daha varmış da nerede o? Nerede? Nerede? Neredesin aslanım? Aa, aha, bakın bak bakın burada. Bakın bakın eceline koş. Bu değilmiş lan. Aa buymuş. Bu şey. Lan lan sık lan sık. Öleceğiz sonra bir de dayı araya kaynayacaksın ha, araya kaynayacaksın. Kaybol şuradan mermimizi fullleyelim. Mermisiz savaşa girilmez ya. Fullledik mi? Tamam. Devam. Devam edelim, devam edelim. Neredesiniz? Neredesiniz dayı? Dayı neredesiniz? Size katılacağım. Karar verdim. Size katılacağım. Sizde para bolmuş, akıl yoğmuş. Ben de onu yapacağım. Ölünce böyle oluyor. Eşkıyanın sonu ölmek. Bak şşş.
Dayı sen karşıya bakarak bana nasıl ateş ediyorsun lan? Evet arkadaşlar vazife tamamlandı görüyorsunuz. Evet. Altı partları cebimize koyduk. Asayiş Berkemal. Dolanıyoruz bakalım. Şöyle bir mahallelimin halini hattını sorayım ya. Kimse de çıkmıyorum ya. Herkes biraz koşayım ya adam görene kadar böyle vakit geçiyor. Teyzeciğim nereye gidiyorsun?
Pazara evladım, pazara.
Teyzeciğim pazar arka tarafta. Çocuk. Çocuk sen nereye gidiyorsun lan? Lan çocuk. Koşma lan çocuk. Çocuk nereye koşuyorsun oğlum? Şşş. Damlaya damlaya göl olur aslanım.
Abi ne alaka ya?
Ben içimden geldi söyledim lan sana ne. Evet arkadaşlar bunlar laftan anlamıyor. Şuna bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Oh elhamdülillah. Aa abdest alınca canımız fulleniyormuş arkadaşlar. Lan, nasıl bir nasıl bir oyun ya bu? <laughs> Neyse. Dayı omuz atma valla omzunu çıkarırım ha sana. Kardeş sana bir şey söyleyeyim mi kardeş? Kardeş. Ağalar selamünaleyküm. Daşları bağlamışlar. Köpekler serbest. Eşkıya düze inmiş. Yiğitler derdest. Laftan anlamıyorsunuz ki. Ne oldu lan? Ne oldu? Dediğim kelime dokundu mu lan sana? Dediğim kelime mi dokundu lan? Lan dağıtırım lan masanızı. Ortamı dağıtırım lan. Taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmam aslanım. Kaybol. Dağıl teyzeciğim pardon sen. Araya kaynadın teyze sen. Çekilip gitmiyorsun ki. Dayı sende bir şeyler var ama masanın içine girmişsin ha. Allah muhafaza cin midir nedir ya? Kaçalım ya. Burası nereye çıkıyormuş ya? Ben de çıkacağım. Açılın, açılın. Aç Dönemiyorum ya. Dö Şşş. Evet çıktık. Sonunda çıkabildik. Evet o kadar yol çıktık. Bir, bir şeye yaramadı arkadaşlar. Boşa mazot yaktık. Geri dönelim. Aa bu neymiş lan? Bu neymiş? Bu neymiş? Aldık. Bir gizli emanet bulundu diye elli akçe bir tecrübe varmış. Lan tecrübeyi bile yoldan topluyoruz ya. <laughs> Dayı çekip uçan tekme atarım yüzüne ha. Ya ben çarşı pazara karışacağım ya. Sizle ne sohbet ediliyor ne bir şey ya. Oturmuşsunuz koca koca adamlar. Çay kahve muhabbet başka bir şey yok. Şurada teyzeler çalışıyor. Yani şu, bak bakın bakın nerede bu? Aha aha aha. Şu teyzemin hakkını kim verecek ya? Şu teyzemin hakkını kim verecek? Baharat satarak evinin geçimini sağlıyor. Aha bu teyzem de gizli suikastçı. Burada bakmayın böyle olduğuna. Suikast işleri yapıyor geceleri. Adam bıçaklama, gasp yaralama o tarz işlerde. Dayı ne oldu sen hala iflas etmemişsin?
Evladım git buradan.
Dayı seninle sonra görüşeceğiz. Dayı sen ne satıyorsun? İplikçi misin sen ya? Seni bundan sonra iplikçi yaptım. Paraları sana vereceğiz. Sen tutacaksın. Kurtlar Vadisi diye bir şey vardı. Şimdi dayı bilmiyor. Daha o ileri jenerasyonda çıkacak. O daha bilmiyor. İcat edilmedi daha. Daha yok. Sinema televizyon yok arkadaşlar bu dönemde. Dayı caminin arkasında misyonerlerle konuşuyorsun. Şş, şş. Kalk cami. Kalk ezan okunuyor la, kalk camiye git lan. Lan putperest. Cami bu tarafta değil, bu tarafta. Arkadaşlar evet içinde yok, içinde. Sen ne bakıyorsun lan? Sen, sen ne bakıyorsun kardeş? Ne oldu?
Ya öyle gidersin geri işte. Ya kimse benimle de konuşmuyor arkadaşlar. Nasıl bir şey ya? Namaza gideyim bari. Abdest almıştım arkadaşlar en son. Bakayım abdestim kabul oluyor mu hala? Bakayım. Bakayım. Gidiyorum. Elhamdülillah namazımızı kıldık. Aklandık paklandık elhamdülillah elhamdülillah. Allah kabul etsin abi. Sağ ol kardeşim, senin de Allah kabul etsin. Eder etmez lan, sana ne? Sana ne? Sana mı soruyorsun? Dayı cemaatin arasında seni görmedim. Sen neredeydin? Konuş hele, dur dur. Şş, şş, dur hele bir. Cuma günleri yardım parası topluyorsun ama. Böyle şeyler yapıyorsunuz, beni sinirlendiriyorsunuz ha. Aa şu dayıyı gördüm namazda.
Evladım çaktırma. Ben ajanım ajan.
A- ajanlık icadı oldum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, burası başa bela bir yer ya. Biraz şöyle ormana taşa bayıra vuracağım kendimi ya, durun ya. Aa şuralarda bir yerde bak görev çıkmış arkadaşlar. Göreve gidiyorum, göreve.